Evet. Buyurun. Bakalım nasıl olmuş. Hayır, o kadar da kötü değil. Ne?
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Kötüsün.
Hayır değilim.
Hayır. Evet dediniz. Şakaydı sadece. Seni tanıyorum Suna. Ne kadar iyi bir insan olduğunu biliyorum. Çocukların için ne kadar çabaladığını biliyorum. Sadece o da değil. Bekir için bile ne kadar gözyaşı döktüğünü gördüm. Üzülme sen. Bekir kurtulacak.
Tabii ki kurtulacak.
Oo, <laughs> aşçılık falan derken kendi işimi unuttum. Benim emniyete gitmem gerek.
Tamam.
Ama sen onları bitir lütfen, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Yusuf, nasıl rast geldin bari?
Geldi geldi Davut Reis. Kusura bakma ya, seni de böyle telaşa verdik ama.
<laughs> Ben de birden anlayamadım zaten. Baktım motor gidiyor. <laughs> Ne oluyor dedim. <laughs> Hanım kızımız kim?
Arkadaşım.
Kusura bakma kızım. <laughs> Yusuf'u ilk defa bir kızla görüyorum da. <laughs> Merakım ondan. <laughs> Bayağı da yakalamışsın ha.
Yağmur'un şansı. Zaten yarısı senin Davut Reis. Biz gidelim de şunu ehline pişirtelim.
Ehline kime?
Gidince görürsün. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Burada gelin.
Ne oluyor?
Sizin bahçeyi kazmışlar. Ayşe söyledi.
Ne olmuş?
Ölen iş adamının saati çıkmış sizin bahçeden.
Baban mı öldürmüş yani?
Ne diyorsun sen ya? Ne ilgisi var?
Daha ne ilgisi olacak ya? Basbayağı baban öldürmüş işte. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Benim babam kimseyi öldürmedi, tamam mı?
Hop yavaş gel. Ne? Yalan mı?
Gebertirim seni.
Hadi ya. Siz de genetik demek ki. Katilin kızı da öldürmeye hevesli.
Yeter be!
Bana bak, bırak.
Ne yapıyorsun sen ya? Başka işiniz mi yok sizin?
Sen niye karışıyorsun ki?
Uzak dur ondan. Görmüyor musunuz ya ne kadar üzgün? Canı burnunda. Filiz! Filiz dur! Dur! Nereye? Benim babam katil değil, tamam mı? Duydunuz mu? Benim babam katil değil. Nereye gidiyorsun? Göstereceğim onlara, soracağım hepsini. Benim babamı haksız yere suçlamak neymiş görecek onlar. Kim görecek Filiz? Bekle.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
İçeceğinizi de şimdi getiriyorum.
Bize iki porsiyon istavrit.
Oğlum.
Yoksa o topraktan başka şeyler mi filizlenecek? Senin oğlan, benim kız. Hı? Ne dersin?
Deniz bayağı cömertti bugün. Bir saatte topladık bunları.
Bırak! Bırak! Tanıyorsun onu! Tanıyorsun! Tanıyorsun onu! Babamı öldürdünüz! Katilsiniz!
Annem, anne, Yağmur. Yağmur, annem.